Merhaba sevgili izleyenler. Bugün yepyeni bir haftada, yepyeni bir günde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Ünye Kadın Kolları, Kızılay Kadın Kolları Başkanı sevgili Zeynep Gürel Hanım. Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Gülay Hanım. Hayırlı yayınlar diliyorum bu arada ikinize de inşallah.
Nasıl? İnşallah, inşallah. Nasılsınız?
İyiyim.
Önce ben de iyiyim.
Siz nasılsınız?
Ee, davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Ben teşekkür ederim beni çağırdığınız ve konuk ettiğiniz için.
Evet, İnşallah güzel bir yayın olur.
İnşallah.
Ee, şimdi Zeynep Hanım, biz Kızılay'ı tanıyoruz. Yani ülkemizin çok büyük kurumlarından, yardım kuruluşlarından bir tanesi.
Evet. Evet.
Ee, çok büyük bir kurum ve yıllardır faaliyette olan, e, birçok insanın afetlerde yarasını saran çok değerli bir kurum.
Hı hı. Evet.
Ee, çok seviyoruz Kızılay'ı. İnşallah Allah başımızdan eksik etmesin.
Evet.
Kızılay'ı tanıyoruz, e, tanıdığımızı zannediyoruz belki de ama bir de siz de, sizden dinleyebilir miyiz acaba?
Evet. Tabii ki. Kızılay bin sekiz yüz altmış sekiz yılında dört büyük kahraman tarafından kurulmuş, savaşlarda, savaşta yaralı askerlerimiz için kurulan bir kurum. Oradan sonra işte yangın, deprem, sel, her türlü her yerde Kızılay zaten var. Dünyanın dört bir yanında da Kızılay var. Yani bir hilalin altında toplanmış iyi insanlar diyebiliriz Kızılay için.
Çok güzel, harika.
Evet.
Peki siz Kızılay'la nasıl tanıştınız? İlk nasıl başladınız? Gönüllü olarak başladınız zannediyorum.
Evet.
Hı hı.
Evet, evet. Kızılay zaten tamamen gönüllü işi.
Evet.
Yani Kızılay'da böyle e, vaktin varsa Kızılay'a her zaman gelebilirsin. Ben de öyle. Ben daha önce Kızılay'dan önce de e, bu tür yardım e, faaliyetlerini yapıyorduk zaten.
Hı hı.
E, ekibim de öyle. Ekibimde çok başarılı kadınlar da var. Gençlik kollarımız da var. E, daha önce Kızılay'dan önce de birçok aileye birçok e, yardım ettiklerimiz var. Onlara ulaşmaya çalıştıklarımız var ama Kızılay'a geçtikten sonra daha büyük kitlelere hitap etmeye başladık. Çünkü ekibimiz çok iyi, deneyimli ve başarılı.
Hı hı.
Kızılay ailesine girdikten sonra yani inanın ki daha böyle insan daha coşkulu yapmak istiyor her şeyi.
Hı hı. Hı hı.
Böyle.
Evet.
Evet.
Daha sonra Kadın Kolları Başkanlığı'na seçildiniz.
<clears throat> Tabii tabii. Evet.
Gönüllü olarak faaliyetlerde bulunuyorsunuz.
Tabii tabii. E, kesinlikle evet.
Peki oradaki tam olarak Kadın Kolları Başkanısınız ama neler yapıyorsunuz?
Evet.
Biraz bize aydınlatır mısınız?
Şimdi şöyle gönüllü, biz zaten kadın kolu başkanıyız ama gönüllü olarak tabii ki.
Hı hı.
Hepimiz evliyiz, çocuklarımız var, e, gerek ekibimde çalışan hanımlar var. Onlar ne yapıyorlar? Bir saatte olsa geliyorlar Kızılay'da bizimle birlikte etkinlik, faaliyet. Bizim e, Kızılay Ünye Şubemizde bir tane butiğimiz var.
Hı hı.
Butikte işte ihtiyaç sahipleri için yazlık, kışlık ürünlerimiz var.
Hı
Ee, orada e, etkinlik yapmadığımız günlerde Kızılay şubemizdeyiz. On, gelenleri işte kayıt alıyoruz. Kayıttan sonra işte bakıyoruz, ihtiyaç sahibisi onların ihtiyaçlarını gideriyoruz. Gıda, gıdamız oluyor geldiği zaman. Bu kurban etlerinden bize konserveler geliyor. Yani bizimle ol, bizimle olan herkes her şeyin ucu, bir ucundan tutabilir. Biz şöyle, kandillerde biz zaten Müslüman insanlarız. Hani birbirimize yardımlaşmayı çok seviyoruz.
Tabii ki.
Bir, ne, mesela evimizde bir tane kek pişirdik. Ne yapıyoruz? Onu dilimliyoruz. Koku git, gittiği için onlara da veriyoruz karşıdaki komşumuza. Kızılay'da bunun gibi bir şey. Aslında hep yaptığımız şey ama hep Kızılaycılık gibi. İyilik yani.
Evet, evet.
İyilik yapmakla Kızılaycılık aynı şey gibi geliyor.
Hı hı. Tabii bizim atalarımızdan gelen böyle yardımı, iyiliği seven bir millet olduğumuz için de çok güzel oluyor.
Tabii. Kesinlikle.
Ee, buradaki e, peki Ünye şubemiz olarak neler yapıyoruz?
Ünye şubemizde, evet, Ünye şubemiz olarak aktif olarak şöyle söyleyeyim.
Aktif olarak.
Ee, iki bin on sekiz yılında Kızılay Ünye'de kapanmış. iki bin on dokuz yılında İsmet Başkanım ve ekibi Kızılay'a gelerek Kızılay'ı canlandırmışlar. Kızılay'ı bizle tanıştıran aslında tam olarak Ünye'de tanıştıran İsmet Başkanım ve ekibi.
Hı hı.
Onlar geldikten sonra ben Ünye'de Kızılay'ın var olduğunu, bir, e, o zaman neydi? Ben de o zaman gelmiştim, birkaç aile getirmiştim. Onlara kıyafet bayram için çocuklar var. En çok da çocuklar zaten bizi etkileyen.
Evet, harika.
Çocukları gördüğümüz zaman dedik ki işte biz de alabilir miyiz? Tabii ki kayıt olsunlar, alırlar dediler, bakıldı. Ee, Ünye Şubesi'nde dediğim gibi yine butiğimiz var. Ee, Gıda yardımı olursa gıda yardımı yapıyoruz. Ramazan'da para yardımı yapıyoruz nakit olarak. Onun haricinde et yardımı oluyor. Bağışçılarımızdan bize ne gelirse biz tabii ki biz birer köprüyüz.
Hı hı.
Bağışçılarla mağdur insanlar arasındaki tek köprü biziz. Biz onlara ulaştırıyoruz. Ünye Şubesi'nde biz de işte onlara yardım ediyoruz.
Hı hı. Tamamıyla gönüllü e, bir ekip olduğu için tabii dışarıdan da gönüllü olarak bağış gelirse siz ancak bir şey yürütebilirsiniz.
Kesinlikle evet. Tabii, tabii, tabii.
Olmayan bir şey e, yürütmek zor olur.
Yok.
Bu anlamda e, sevgili vatandaşlarımıza yardıma çağırıyoruz.
Evet. Evet.
Siz şimdi yardımları götürürken tabii çok anılar yaşamışsınızdır, çok duygusal anlar yaşamışsınızdır.
Kesinlikle. Evet, hatta yazdım ben onları unutmayayım diye çok güzel duygusal anılar yaşadık.
Evet. Şimdi bunları rahat rahat anlatmanızı istiyorum.
Evet, <laughs> inşallah bir...
<laughs> Vaktimiz bol.
Evet, evet, vaktimiz bol.
Konularımızı hemen bitirmeyelim.
Şimdi şöyle, yaptığımız iş bizim insanların kalbine dokunabilmek.
Evet.
Kalbine dokundukça bizim kalplerimiz de titredi, bizim evet kalplerimizin titrediği anlar oluyor, bizi tebessüm ettiren anlar, anlar oluyor.
Şifalanıyor.
Özellikle bizi kız çocukları. Kız çocukları çok etkiliyor. Yani çocuklar genelinde ama biz birer anne olduğumuz için kız çocuklarını hani toplumumuzda da biliyorsun, kız çocuklarına böyle biraz daha böyle ilgiliyiz. Çünkü daha şey geliyor. Onları öyle görünce insan diyor ki ben bunu yapmalıyım, biz bunu yapmalıyız. Ekibim olarak diyoruz ki benim vaktim yoksa hemen ekibim devreye giriyor. Onlar başlıyor. Biz şöyle birkaç eve gidiyoruz.
Onlardan ağlayarak e, geri döndüklerimiz bile. Ha yardım ediyoruz, o ayrı ama biz şimdi şöyle kalıcı çözümler aramaya başlıyoruz bu sefer de. Hani yardım ediyoruz, kıyafetti, gıdaydı, hepsini yapıyoruz ama yani bakıyoruz ki hani bunlar ona yeterli değil. Kalıcı çözümler aramaya başlıyoruz. Yapabildiğimizi yapıyoruz da. Herkes kendi imkanını kullanıyor.
Yani gönlünüzü orada bırakıyorsunuz.
Kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü e, şey yapıyor, insan etkiliyor.
Hı hı.
Bakıyorsunuz, ben bazen çocuklarımı da götürüyorum, kendi çocuklarımı.
Çok güzel.
Onlara örnek olsun diye arkadaşlarım da çocuklarını götürüyor ki yardımlaşmanın ne olduğunu bilsinler.
Çok güzel, harika.
Bir insan insana her zaman lazım.
Hı hı.
Yani bir, bir insan birbirinden vazgeçmemeli diyorum ben. <clears throat> Şöyle bir tane anımı anlatayım.
Tabii, tabii.
Bir gün şeydeyiz, bu Ramazan'da on beş Temmuz'da çadırımızı kurduk yine. Kayıt alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte ikinci kattaydı o zaman o şeyimiz, şubemiz. Bizde yaşlısı var, genci var, çıkamayan var. Bir de aşağıda kayıt almaya başladık. Biz de oturuyoruz şimdi çadırın önünde kayıt alıyoruz. Ben kayıt alırken işte yazarken bir tane amca beliriverdi yanımda. Ee, şimdi o da benim, o da duruyor ama çok yaklaşmıyor. Çok da gitmiyor. Hani çekingen olduğunu anladım o amcamızın. Ee, şey şimdi buyur amca dedim, ben kaydı bitirdim. Teyzemize dedim ki teyze dedim biz sizi arayacağız, biz sizi halledeceğiz, bakacağız ne var ne yok, ona göre yardım yapacağız diye. O zaman da oruçlusunuz, manevi duygular böyle daha böyle kabarık, daha şey oluyor.
Evet, Ramazan'ın atmosferi.
Evet. Sonra amcaya dedim ki amcacığım gel buyur dedim. Kızım dedi ben kayıt olsam olabiliyor muyum acaba dedi. Böyle yüzünde de bir şey var amcanın, çekingenlik var. Tabii ki amcacığım dedim. Şimdi telefon numarasını bilmiyor. Biraz yaşlı. Yanında bir tane çocuk var. Ben küçük çocuk zannettim. O da özel bir çocuğumuzmuş. Sonradan konuştukça anladım.
Hı.
Ee, tabii ki kayıt olabilirsiniz dedi. Yine e, şube personelimiz var, ben varım. Yine Kızılay'dan, kadın kollarından bizim hanımlar var. Oturuyoruz. İşte kaydettik. Numarasını, telefon numarası, telefonu çıkarttı. Eski bir telefonda. İhtiyaç sahibi oldu zaten kılık kıyafetinden de belliydi. İşte tamam dedim amcacığım, ben amcacığım dedim, ben size e, e, kaydedim dedim. Tamam biz kaydolduk. Acaba bana yardım gelir mi dedi. Sen bir git bakalım dedi. Allah'ın izniyle dedim. Sen, sen bunu gönülden istiyorsan tabii ki gelir dedim. Amcayı yolladık ama yanındaki kızla da bu arada kızıyla da konuşuyorum. Sen okula gidiyor musun? Ben okul öğrencisi zannetmiştim.
Hı hı.
İlkokul öğrencisi. Meğersem büyüyeme, büyümeme hastalığı varmış çocukta. O da beni çok etkiledi.
Hı.
Ondan sonra şey dedik, amca gitti, çocuk işte bizim gruptaki gençlik de vardı. Biz bu amcamıza gidelim bir bakalım ne var ne yok Ramazan.
Hı hı.
İşte biz de yemek yetiştireceğiz o arada, hem günümüz orada geçiyor. Biz dedik ki biz bir gidelim, biz Allah'ın izniyle herhalde bir şeyler yaparız. Aç kalsak da bir şey olmaz dedik. Biz çıktık gittik ki aman Allah'ım içler acısı. Yani hala tüylerim, o günü hala hiç unutmuyorum. Biz girdik, burada burada Ünye'de.
Neredeydi? Köyde mi yaşıyordu? Ünye'de, hadi.
<clears throat> Biz onu sorduk tabii ki, kaymakamlığa soruyoruz.
Şey.
Gerçekten ihtiyaç sahibi diyor.
Hı hı.
Ay biz oraya gittik, biz ağlıya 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 öldük bütün. Ondan sonra biz oraya gittik, teşhis ettik. İşte amcamız da bize siz nasıl geldiniz? O da inanamadı bizim gittiğimize. Hemen o eve girmiş, ayakkabısını çıkarttık, biz peşinden girdik hemen eve. O, e, çocuklar, özel çocuklar, anne de öyle biraz rahatsız.
Hı.
Evi çekip çek, çeviren amcamız, amcamız da hasta.
Hı.
Yani ailede böyle büyük yok, onlara bir göz kulak olacak, onlara bir şey yapacak. Biz mahalleye çıktık, mahallede de o zaman oturuyorlardı. Mahalleye söyledik, hani siz, biz gelene kadar siz göz kulak olun diye. Biz gittik, daha duramadık. Yani bir şeyler yapılması gerekiyor dedik. Hemen apar topar ne varsa, ne lazımsa hemen aldık, götürdük. Sonra onlar da bizi görünce çok sev. Tabii ki şimdi onların da yapabileceği bir şey var. Hastalar ya, hasta oldukları için ne yapıyoruz? Biz ona şey yaptık ilk önce, aşevi. Onlara da çok teşekkür ediyorum bu arada. Hemen yemeklerini söyle, onlara başvurduk. Dedik ki bunlara günlük yemek gitsin, bunlara biz gıda götürsek de yapabilecek şeyde değiller.
Ha, evet.
Seviyede değiller, yapamayabilirler. Hani ziyan olur. Onlar da çok sağ olsun, onlar da bize çok destek oldular. Ee, tamam dediler, her gün yemekleri gitti onlara Ramazan boyunca. O bizi çok etkiledi. Sonra biz ona yardımlarımızı götürdük, nakdi para götürdük hani şey olarak. Bir hafta sonrasında gittik mi işte amcamız şey hastaneye yatmış.
Ay, vefat mı etti?
Yok yok vefat etmemiş.
Ay tamam.
Yok yok Allah'a çok şükür.
İyi bak.
Çünkü o gittiği zaman hiç kimsesi yok. Biz ona işte maaşı kesilmiş öyle o tarz şeyleri söylemişti.
Hı hı. Siz gitmeseniz o anne ve çocuk yani mağdur.
İki çocuk bir de.
İki çocuk. Hı
Bir tanesi biraz daha normaldi. O çok babasını ağlıyor. Biz gittik işte amcamızın hasta olduğunu duyunca, söylerken ağlayınca biz de ağlıyoruz.
hı.
Çünkü kalbinizden bir şeyler kopuyor o zaman.
Hı hı.
Gitti hemen hastaneyi aradık. İşte nasıl durumu, ne ediyor. Biz onu hemen yatak pijamaları falan ayarladık. Biz olmasa bile kendi çevremizden de ayarlayabiliyoruz. Öyle bir köklü bir grubumuz var.
Ne kadar güzel, harika.
Öyle yaptık, yine elimiz üstünde. Bu ilk, ilk amcamızdı. Ondan çok etkilendik. Ramazan ayıydı, çok şeydi. Hani yardıma da ihtiyacı vardı. Yani sohbet etmek bile ona iyi geldi. Hani bu şey kendini değerli hissetti. Yani bizim amacımız böyle şey değil.
Ya evet.
Hani illa bir şey götürelim diye değil.
Karnını doyurmaktan ziyade manevi de.
Karnını doyurmak değil, ona bir geçici olarak bir şeyler, evet manevi destek. Bazen mahallede geziyoruz, bize böyle bağışlar geliyordu yasaklı günlerde. İşte bin ekmek, iki bin ekmek, üç bin ekmek. Biz de bunu ne yapıyorduk? Bir mahalleye giriyorsun, kapılarını çalıyorsun. Zaten komşular birbirine gösteriyor. Yani insanlık ölmemiş.
Hı hı.
Orada o kadar güzel şeyler yaşıyoruz ki orada. Hatta bir ilk bir sefer bir arkadaş katılmıştı gönüllü olarak. Ben dedi hep buraya geleceğim dedi. Hep sizinle çalışacağım dedi. Gel dedim, yeter ki sen. Bize, biz insan arıyoruz. Yani birlikten kuvvet doğar dedikleri bu.
Ya.
Çünkü mahalleye giriyorsun, kocaman bir mahalle, böyle ayrılıyorsun.
Gel yeter ki, o da çok etkili. İlk ben çok etkilendim ilk yaptığımda. Yapıyorduk ama çok büyük kitlelere ulaşamıyorduk.
Evet.
O, burada ilk ben böyle eve geldiğimde sarhoş gibiydim mutluluktan.
İşte o sarhoşluk hali az önce bahsetmiştik ya.
Evet.
İnsan birine faydalı olduğu zaman mutluluk hormonu serotonin salgılanıyor.
Kesinlikle. Kes, evet.
O sarhoşluk halin inşallah oydu.
Evet. Evet, evet. Şey, insan mutlu olunca kalbi güzelleşiyor.
<laughs> O hormonları. Evet.
Kalbi güzelleşince de sağlıklı bireyler oluyoruz bizler.
Tabii. Şimdi Allah'ın bizden razı olması nasıl olacak? Kulları razı ederek ancak onun rızasını kazanabiliriz.
Allah'ın inşallah, inşallah.
Oturduğumuz yerden rıza kazanamıyoruz. İşte bu faaliyetler de bizi hem maneviyatımızı güçlendiriyor, hem toplumumuzu, kardeşlik bilincimizi, hepsine.
Tabii ki. Kesinlikle. Birlikten, birlik, beraberlik, bir ekmeği paylaşmak.
Evet, evet. Harika. Evet.
Yani illa çok büyük şeylere gerek yok.
Evet.
Bir ekmeği bile paylaştığınız zaman bunu sizin çocuklarınız görüyor. Onu sizin çocuklarınızdan başkaları görüyor. Böylelikle biz toplum olarak paylaşmayı seven insanlarız.
Yani hiçbir şeyimiz olmasa bile, hani hep bahanemiz var ya, benim zaten yok, bana zor yetiyor. Ama günde bir ekmek bağışlayamaz mıyız, değil mi?
Yok. Evet.
Bir ekmek, ekmek bağışlayabiliriz.
Kes, o, tabii ki, tabii ki.
Burada da e, yani sizin e, devlet kanalıyla böyle bir şey yapmış olmanız, mesela kaymakamlığa gidip araştırıyor olmanız. Çünkü şu an çok sömüren insanlar var.
Var.
Sosyal medyada, yani çevrede, orada burada bilemiyorsun.
Evet.
Ya çok yardım etmek istiyorsun ama gerçekten ihtiyacı var mı bilmiyorsun.
Şimdi çünkü niye biliyor musun? Evet. Çünkü sen de vicdanen şimdi yardım etmem gerekiyor diyorsun ya, şimdi biz o şeyi, biz Türk olarak merhamet.
Evet, evet, evet var, evet, çok şükür, çok şükür.
Merhamet var bizde Allah'a çok şükür. Şimdi sen ona hemen kanabiliyorsun.
Hı hı.
Ama ben de işte biz şöyle yapıyoruz işin açıkçası. Bize gelemeyene biz gidiyoruz.
Evet,
Köklü bir gençlik kollarımız var, kadın kollarımız var.
ne kadar güzel.
Yani birinin işi çıkarsa birinin, öbürkünün de işi çıkarsa mutlaka birinin işi çıkmıyor. Bir saatini ayırıyor.
Yani arkada dev bir kadronuz var. Çok güzel.
Kesinlikle dev bir kadro var. Kurulduktan sonra bir senedir ben kadın kolları başkanlığı yapıyorum. Başkan demeyelim de gönüllü diyelim işin açıkçası.
Olsun, yine de organize edecek birilerine ihtiyaç var sonuçta.
Evet evet. Yani grubumda da dediğim gibi çok başarılı kadınlar var. Ben zaten onlarla bu işi de yapıyordum.
Hı hı.
Başarılı olmamızın sebebi de zaten bu işi bilmemizdi. Hani nereye gideceğimizi, nasıl yapacağımızı, mesela geldi, geldi değil mi?
Hı hı.